Bismillahirrahmanirrahim. Cuma ile ilgili meseleler. Cuma'da imam hutbeye çıkmak üzereyken camiye giren kimse oturup bekler. Kılamadığı ilk sünneti Cuma'nın farzını kıldıktan sonra kılar. Nasıl ki öğlen namazında imam farzına dururken bir adam gelse sünnetini kılamaz. İmama uyması lazım. Sünneti, birinci sünneti, ilk sünneti farzdan sonra, imamla kıldıktan sonra kılar. Aynen onun gibi. İmam hutbede, imamı hutbeye çıkarken görse, hutbede görse camiye giren kimse ilk sünneti kılamaz. Oturacak, bekleyecek, hutbeyi dinleyecek. Ama şayet hutbeye çıkmamış imam, o zaman girse, gelip sünnete başlasa, acele ile iki rekat kılıp o anda başlamış olan hutbeyi dinler. İmam diyelim ki sünnete başladığımızda çıkıyor. O zaman da hemen iki rekat kılıp selam verip dinlememiz gerekiyor. Dört rekat kılamayız. Ama daha sonra tamamlarız onu. Eğer üçüncü rekata kalktığımızda imam hutbeye çıkarsa o zaman dördü tamamlayabiliriz. Diğer bir mesele, cuma namazı kadınlara ve misafirlere farz olmadığı halde gidip kılsalar öğlen namazı yerine geçer. Ayrıca öğlen namazı kılmaları gerekmez. Aynı durum gayrimüslim memleketlerde için de geçerli. Kendilerine cuma farz olmadığı halde toplanıp kılsalar öğlen namazı yerine geçer. Diğer bir mesele, cuma namazı kılmayan kimselerin öğle namazını cemaatle kılmaları Hanefi mezhebinde mekruhtur. Ayrıca cuma namazı kılmayan kimseler öğleyi kılmayı Müslümanların cuma namazını kılmalarından sonraya bırakmalıdırlar. Yani daha camide cemaat cumayı kılarken öğlen namazı kılamayız. Beklememiz lazımdır. Bu bir sünnettir. Camideki cemaat dağılacak. Yani hutbe ve farz, hutbe verilmiş, farz kılınmış olacak. Cemaat dağılacak. Ondan sonra öğlen namazı kılabiliriz. Bir beldede cuma namazı kılınmadan evvel cuma kılamayan kimselerin öğle namazlarını kılmaları mekruhtur. Böyle yaparsak mekruh olur. Ama kadınlarda böyle değil. Çünkü cuma farz olmadığı için kadınlar cuma namazı kılınırken, yani camiden cemaat dağılmadan kılabilirler. Ama erkekler kılamazlar. Mekruh olur bu. Cuma namazının kıraatı sesli yapılır. İmamlar sesli okur. Aynen sabah namazında olduğu gibi. Diğer bir mesele de cuma namazına yetişmek için abdest almaya vakit bulamayan kimse hemen teyemmüm edip de namaza yetişeyim diyemez. Çünkü cumayı kaçırsa yerine öğlen namazı kılabilir. Ama bayram ve cenaze namazları böyle değildir. Onlara yetişmek için vaktin darlığından dolayı teyemmüm yapabilir. Zira bu namazların geçmesi halinde yerine geçecek Başka bir namaz yoktur. Bunu da antiparantez söylemiş olalım. Ve son olarak namazı bozan şeyler cumayı da bozar. Ayrıca cuma kılınırken öğle vaktinin sona ermesi de cumayı bozar. Nasıl öğlen namazının vakti çıktığı zaman öğlen kazaya kalıyor. Cuma'da da öyle. Cuma namazını son ana bırakmış bir beldede diyelim. Cuma'nın vakti bitti. O zaman ne oldu? Cuma bozuldu. Böyle bilgiler de vermiş olalım. İlmihal bilgileri önemli yani. Toplumumuzda önemli. Çünkü görüyoruz. İmam hutbedeyken adam geliyor, sünnet durmaya başlıyor. Sünnet kılmak istiyor. Olmaz. İlmihal bilgileri farzdır, bilmek lazımdır.